Bu ne lan? Bir mermi hakkım var bir de. Biraz zorlu olacak. Şuradan vursam. Hadi düş, hadi düş. Hadi düş. Düş lan düş. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Düş. Tüh. <laughs> Ama işe yaramadı. Öldü, öldü. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber mobil oyun oynamaya devam ediyoruz. Bugün gerçekten çok güzel bir mobil oyun buldum. Bu oyun çok fazla karşıma çıkıyordu ama hiç oynamamıştım. Siz de daha fazla mobil oyun istiyorsanız video beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Bakın bu oyunu hatırladınız mı? Ya eskiler. Bu oyunu şimdi indiriyorum ve bunun videosu da yakında gelecek. Hani BitLife bilmeyenler varsa öğreneceksiniz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. İsteyenleri biliyorum. BitLife isteyenleri gördüm. Çekeceğim. Şimdi bugün oynayacağımız oyun ismi mister Bullet. Hemen kulaklığımızı takayım. Başlayalım bakalım. Play. Bildiğiniz arkadaşlar ee, adam vuruyoruz. Bildiğin adam vuruyorsun yani. Şu an oyun çok basit geliyor bana. Fark ettim. Evet, bana cidden basit geliyor. Tek mermiyle alıyorum falan insanları. Okey, bakalım ne kadar zorlaşabilir diye düşünüyorum. Şu anda ha, hmm. Nasıl yani? Ha, okey. Kutuya vurman lazım falan filan. Bir kere daha yapacağım burayı ben. Güzel, geçtim. Bunu mu? Bak şu ana kadar hiç reklam çıkmadı, fark ettiniz mi? Hiç. O yüzden bunu izleyeceğim. Okey, yeni karakterimizi açtık. Artık kimliğimden çıkıyorum. Nerede suitler? Gel bakayım buraya. Buradaydın ama az önce seni almıştım. Aha buldum. Futbolcu gibi giyindim. Hadi bakalım. Şimdi buna mı vuracağız? Aa, çok iyi. <laughs> Güzel. Puzzle gibi bir şeyler de başladı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bakın şimdi bunu vurursam. Evet, işte böyle. Güzel. T N T patlatma olayı var. Hmm, duvar arkasından ölüyorlar hem de T N T'ye. Tamam. Evet. bir iki üç. Adam hiç hareket etmiyor bak. Kolu sadece kolu oynuyor, görüyor musun? Bak. Çat. dört. Çok güzel. Şimdi ne yapacağım? Allah. Duvardan sekiyordur umarım. <gasps> Üstünden geçti. Bir daha yapacağım burayı. Hayır. Tak tak. İşte böyle. Super grenade. Teşekkürler, almak istemiyorum. İhtiyacım yok ona. otuz saniye daha bekleyemem. Matematik geliyor şimdi. Pat pat. Oyun iyice de kafayı sıyırmaya başladı. Duvardan sektirmeler falan başladı. Matematik geliyor. Bam bam. Aa. Bir daha bir daha bir daha. Bam bam. Çok iyi. <gasps> Reklam girdi lan ilk defa. Hay ananı. Reklama reklama gidiyorum. Evet. Bu aralar bunlar çok basit bunlar arkadaşlar. Hani şu anda basit harbiden. Beynimizi kullanmaya başlayacağız yavaş yavaş. Pat. Bunlar gerçekten şu an eğitiyor beni. Hani oyunun başındayım daha. Bam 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 bam. Hep hareket ediyor lan.
Uf. Of, geometri skills. Ama şimdi reklam girmeye başladığında benim sinirim bozulur. Bu oyunun bu arada reklamla alakası yok. Lanet olası oyun. Sadece oyunu çekmeye çalışıyorlar. Neyse devam. Tak tak. Düşerek de ölebiliyor. Tamam. Bunları öğrendim, iyi oldu. Devam ki. En diptekine vursam bence. Ah! Bir daha. Ortadaki birine vurayım. Şöyle pat. Aynen öyle. mister Bad. Ben futbolcuyla mutluyum. Chapter ikiye geçtim. Oyun değişti. Artık ninjalara vuruyorum. Ninjalar. Özür dilerim ninjalar. Yanlış lane yaptım. İsteyerek yapmadım. Bir daha. Çok iyi. Grenade mi? Artık bombalar var oyunda arkadaşlar. Reklam da var tabii ki de. İzle şimdi, izle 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 izle. Bam bam bam. <laughs> Güzel. Burada şey ha lan üstünden geçti. Tak pat. Çok güzel. Şu an oyun harbi beni eğlendiriyor. Hop, domino taşı gibi yıkıldı. <laughs> Ama reklamını şimdi gerçekten Wi-Fi'ni kapatsan abicim. O zaman Wi-Fi'ni kapatırsam monitöre görüntü veremem. Ben buradan görüntü almıyorum. Kayıt almıyorum buradan. Ekrandan kayıt alıyorum. Daha net almak için görüntüyü. Aha, kayıt almıyormuşum ben. Ediyormuş kayıt lan. Çok korktum önde. Tak tak tak. Bazuka mı? Of, tam ortasına bir, bir, bir kuş. Bir taşla iki kuş. Konuşamadım. Düşündüğüm bir şey yapacağım. Bombayı tam ortaya attık mı? Bu iş burada biter. Yani burada zekayı konuşturmak gerekirse, bir de benim amacım tek, mesela orada altınlar var. Ben onları size göstermiyorum büyük ihtimalle. Çünkü ekranı büyütmek için şimdi size şöyle bir açıklama yapayım. Bakın görüyor musunuz? Çok uzun burası. Çok uzun bir ekran. Anlıyor musunuz? Sizin için küçültüyorum. Bunun bir tane altın tuşum var. Altın atışım var. Ve sadece onunla ikisini de almaya çalışıyorum. Normalde dört, dört tane falan mermi oluyor. Ama bir mermide işi bitirmeye çalışıyorum ve oyun burada daha zorlaşıyor. Gördüğünüz gibi az önce alttan vursam ölürler mi? Hayır, sen de öldün. <laughs> Çok iyi. Zıplattım onları birazcık. Çıldırın. Of. Ana bu ne lan? Uzaylı. Alacağım seni. Senin için otuz saniye bekledim. Buraya gel. Uzaylı. Buldum uzaylıyı. Tamamdır, aldım. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızın hepsini gerçek anlamda okuyorum. Fark etmişsinizdir. Bütün videolardaki yorumlarda kalp var. Çünkü hepsine kalp atıyorum. Gerçek anlamda yorumların hepsini okuyorum. Hani yorumlarınızı gerçekten dikkate alarak okuyorum. Yorum atmayı kesin unutmayın. Önerileriniz benim için çok önemli. Hop. Bam. İyi, mermi bana vurmuyor en azından. Mermi bana vursaydı bir tık sıkıntı olabilirdi. otuz saniye mi? O, bunu nasıl çıkartacağım? Şuraya vursam çıkar. İşte böyle. <laughs> Çok iyi. Aha. Yine matematik geliyor. Eyvah, matematik işe yaramadı. Şimdi şöyle bir şey de yapacağım. Tık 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 tık. <gasps> Yine işe yaramadı. Devam. Şöyle bir şey deneyeceğim. Tak tak tak. Oğlum yapamıyorum. Nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Şuradan yapsam, başlasam.
İşe yaramadı bu da. Lan sıyırıyor her seferinde. Şuradan yapsam. Matematik güçlerimi kaybediyorum. Matematik tanrısı. Bana matematik gücümü geri ver. Hayır. Gücümü aldılar. Hayır. Oh! İşte bu. Gücümü geri kazandım. Teşekkürler matematik tanrıları abi. Yeni bölüme geçtim. Zombilere geldik yine. Her oyunda zombi koyuyorlar. Kesinlikle zombisiz oyun olmuyor. Şimdi bu taktik çok iyi bir taktik. İzleyin taktiğimi. Bam! Biz buna kıyak taktikler diyoruz. Bunu da şimdi izleyin. Tak tak tak. Allah'a emanet. Uf uf, bir seferde. Bir seferde çok zombi. Bir seferde çok zombi vurdum. Saymadım gerçekten. Elimden kaydığı için sayamadım ama çok zombi vurdum. Of, bu çok iyi olacak. <laughs> Öldün. Ana. Geber. Mal herif. Uy. Şu açı gerçekten güzeldi. Nasıl yapabilirim bunu? İki mermi hakkım var, tamam mı şimdi? Çok iyi. İki mermi hakkımla al aşağı ettim seni dostum. Şuraya vursam çok güzel bir açıyla. Ah, matematik tanrıları. Bana gücümü geri verin. İşte bu. Yok ya, ben uzaylıyla mutluyum şu anda. Buna lan. Bir mermi hakkım var bir de. Biraz zorlu olacak. Şuradan vursam. Hadi düş, hadi düş. Hadi düş. Düş lan düş. Düşüyor düşüyor düşüyor. Düş. Tüh. <laughs> Ama işe yaramadı. Öldü öldü. <laughs> Güzel. Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Arkadaşlar şimdi başka bir bölüm açılmış. İsmi de sakın şey vurma. Aa, vurdum lan. Hmm, nasıl vurmadan yapabilirim? Mesela şöyle yapabilirim değil mi? Uf, bu daha zor bak. Bu çok zor gerçekten. Vurmadan nasıl yapabilirsin ki? Şunun kafası daha uzun olduğu için alnının çakından çat diye buradan vurdum. Headshot çektim kafaya. Bunu da birazcık boyu uzun. Tak. Tamamdır. Önündeki şeyi vurmamam lazım sakın asla. Evet, sırada bu var. Bak şimdi matematik geliyor. Bam! Böyle kafasına girdiğini gördüm ya. Merminin buradan girdiğini gördüm resmen. İkisini nasıl öldürmeden durabilirim ki? Uf, hayır yaklaşma lütfen. <laughs> Böyle küçük dokunuş yaptı. Çok iyi. Tamamdır. Oo, çok güzel. Hiçbir şey olmadı sana. O adamı koruyorum ben. Sıkıntı yok. Bende. Koruyorum seni abicim. Şimdi nasıl yapabilirim seni? Şöyle yaparsam alırım aklını. Devam. Hop. Bye. <laughs> Oğlum burada var ya gerçekten zekalar kapışıyor ya. Bu oyun harbiden hoşuma gitmeye başladı. Hayır düşme adam. Düştü o da. Nasıl yapabilirim bunu ben? Bu harbiden bunu yaparsam masterpiece'im olur bu.
<laughs> Olmadı, hayır. İyi bir şey olmadı. Bir şey olmadı adama. Vallahi bir şey olmadı. Ve bakalım bu... Uf, bu da çok güzel oldu. Kafasından saçını taradım adamın mer- şey merminin hızıyla. Ve son olarak şu granate'ı denedim, denemek istiyorum, pardon. Sadece denemek amaçlı yani. Kafasına bam. İyi, bu da güzelmiş. <laughs> Adamın kafasında gezdi. Reload mu? Ya böyle şeylere gerçekten ihtiyacımız olduğunu düşünüyor musun? Tek mermiyle işi bitiriyoruz biz. Hop. Bam. Çok iyiydi. Bu da hop attık hemen aşağıdan. Tak. Ya bu oyunda iyi olduğumu düşünmeye başladım. Ama oyun kolay ya, şaka bir yana. İyi. İyi. İstediğim şeyi başardım. Bam. Tam kafaya. <laughs> Şuradan da geçirdik mi bu iş tamamdır. Hayır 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 bana gelme, hayır. İşe yaramadı. Hayır hayır yine geliyor ya. Heh, yine kurtardık bu sefer, tamam. Hmm, bu sefer. Yaklaş şuraya çabuk çabuk çabuk. Of, son anda. Gerçekten son anda kurtardık. Hop. Bam. Son reklam alacağım. Yeter artık. Sniper'ın son artık bu. Kobe Bryant geliyor. Kobe. Kobe basketi atıyor ve maçı kazandırıyor. Bu da kolay. Ya bu oyun harbiden basitleşti iyicene. Allah Allah. Bak çok fazla şey açıldı oyuna. Neyse arkadaşlar, oyun bir yana gerçekten çok eğlendim. Daha fazla böyle oyun gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.